Egzama için ne tavsiye edersin? Egzama için Hamamelis virginiana. Virginia, Amerika'nın vatanı Virginia eyaleti olduğu için Virginiana denir. Cadı fındığı meyvesi yenmez. Meyvesinin içi, yani meyvesi yenmez. Bir meyvesi var. Cadı fındığı gibi. Bunun yaprağının ve dalının kabuğunun destilasyonu damıtılarak elde edilen ekstraktını sedef, egzama, akne, liken, liken plan her türlü cilt hastalığına karşı dünyada en etkili bitki. Çok meşhur bir ses sanatçımız dünya çapında. Kadıncağız her tarafından böyle koltuk altlarından, kasıklardan iltihap akıyor. Köpek memesi, ter bezi iltihabı, akne inverse de denir, hidradenitis suppurativa da denir. Kokudan kimse yanına yaklaşamıyor, evden çıkamıyor. Beni iyileştirirsen seni reklam yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım dedi. Önemli değil, canın sağ olsun. Önemli olan iyileşmek. Biliyorum hiçbir şey demeyecek. <laughs> 6 ay sonra bir şeysi kalmadı. Ama benden hiç bahsetmedi. Sağ olsun. Önemli değil. Önemli olan sağlığına kavuşmak.